Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> Modern Strike Online'a devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like atıp kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Şöyle ben bir sesini açayım. Arkadaşlar buna 300 like bekliyorum. Atarsanız da çok sevinirim. Benim motivasyonumu yükseltmiş olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, daha fazla istiyorsanız like atıp kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şunun süresi dolmuş da. Şu var. Bir de Uzi'miz var. Uzi'yi almak istiyorum arkadaşlar. Uzi daha bir iyi arkadaşlar. Ama bu daha güzel arkadaşlar. Başlasın arkadaşlar. Yerimiz Gagazin st nokta station Team Deathmatch. Başlıyoruz arkadaşlar. Başladı arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Eğer like atarsanız arkadaşlar sizi başka bir oyun daha göstereyim arkadaşlar. Şu anda yükleniyor. İsterseniz göstereyim. Bir oyunu duraklatayım da ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fortnite Commando D-Day çok güzel bir oyundur. Bunun serisini size çekebilirim. Modern Strike'la Frontline Commando D-Day'ın serisini çekmek istiyorum. Şöyle gidiyorum ama arkadaşlar adam yok ki ya. Herkes arkamdan geliyor. Şuradan bir girelim. Kim geçti oradan? Ha. Korktum arkadaşlar ya. Adamlar yok ki arkadaşlar. Kendi canımıza zarar geliyor.
Ya arkadaşlar kimse yokmuş maçta ya. Sadece 3 kişi varmış ya. Ya abi bir kere video çıkması olmaz mı ya? Şunu hemen geçeyim arkadaşlar ben. Çok üzülüyorum. Niye böyle oldu ya? Kimse yoktu ya. Neyse arkadaşlar bir de birazcık şu paketleri açalım da. AK 12 arkadaşlar çok güzel. Premium hem de. Onu hemen almak istiyorum. Uzun yerine. Juange. Bakayım neredeyiz. AK 47 arkadaşlar. Arkadaşlar tamamen bizim. Ya yarım saatteymiş arkadaşlar. Ben de sandım bizim ya. Ama olsun, çok güzel bir silah. Aa, bomba modu çıktı arkadaşlar. Yani bomba modu. Ama bomba modunu ben seviyorum. Bomba modu. Bomba yerini götürüyor. Arkadaşlar ben daha çok bombacı takip değil de şuradaki adamları hallediyorum. Ya arkadaşlar nereden vurdu beni? Ben de diyorum adam nereden vuruyor arkadaşlar. Şimdi bir silahla gireceğim arkadaşlar. O zaman Pro X'ler kimdir görürsünüz. Başlıyorum arkadaşlar. Hemen başladım. Hadi lan. Bomba bizde mi? Şaka. Arkadaşlar bomba bizde herhalde. Bomba bizde arkadaşlar. Oha ya. Ya arkadaşlar adam milim farkla beni aldı ya.
Vay be. Bomba şu arkadaşımız arkadaşlar. Haritada gördüğünüz gibi yeşil kişi bombacı demek. Yuh arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. 10. level atladık. Hayırlı ve de uğurlu olsun. 10 level güzel. Bu hemen kapansın. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla istiyorsanız like atıp kanala abone değilseniz abone olursunuz arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çıkacağım ben buradan arkadaşlar çünkü kimse yok. Arkadaşlar yorumlarda belirtin, bak bunu yorumlarda belirtmemişsiniz. Yorumlarda belirtin. Abi şunu yap. Abi atıyorum sadece headshot vurmaya çalış. Arkadaşlar hepsini yapacağım. Bakın hepsini yapacağım. Hepinizin başımın gözümün üstünde yeriniz var arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Siz yeter ki bana yorum atın. Her şeyi elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Abi. Arkadaşlar 47 gün bizde kalacak herhalde. Yanlış görüyorsa. Oo arkadaşlar. Yaşadık yaşadık bu silahla. Diğer maç sonuna geldi arkadaşlar. Bu Siemens Office yani ofiste şey yapacağız. Gireceğiz. Of abi silaha gel ya. Şunun atışı bile güzel arkadaşlar. Ben şunu bir çekeyim de ne olur ne olmaz arkadaşlar.
Bizimkiler toplamış. Beyler sakin ol, sakin ol. Toplanın. Abi oradan birisi, oradan birisi. Hazır olun abi. Eğildim ben. Bekliyorum abi. Oo. Oo. Arkadaşlar birisi var geliyor da. Çok vuruyor bizi ya. Öldü mü? Headshot arkadaşlar. Bize alamadığı adamı headshot aldım ben. Oha. Adam bir bombayla halletti beni. Ama olsun, devam ediyoruz. Arkadaşlar arkalarından dolanacağım. İyice bir dolanacağım arkadaşlar. Arkasından dolanacağım. Nasıl Osmanlı dönemlerinde yaparlardı ya arkadaşlar. Aynısını yapacağım işte. Burada bir arkadaşımız var. Tamam, bu adam da bizden herhalde. Bu herhalde benim ilk doğduğum yer. Oha abi. Silaha gel. O zaman onların arkasına dolaşacağım arkadaşlar. O adamları öğrendim ben. Artık onlar benim elimden kaçıyor. Şu arkadan dolaşabiliyor muyum? Bitti arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar be. Arkadaşlar oyunum yüklendi ama bunu size bir dahaki videomda göstereceğim arkadaşlar. Yani şey olmayın, üzülmeyin. Size bu şeyi de atacağım. Oyunu da atacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomu da beğenmişsinizdir umarım. Daha fazla istiyorsanız like atıp kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.